Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kütüb-ü Sitte'den Ruku ve Secdelerin Miktarı bölümünü okuyoruz. 2583. hadis. Said İbni Cübeyr rahimallah anlatıyor. Enes İbni Malik radıyallahu anh dinledim, şöyle diyordu. Resulullah Aleyhisselam'dan sonra namazı Resulullah'ın namazına bu derece benzeyen şu gençten, yani Ömer İbni Abdülaziz'den başka birinin ardında namaz kılmadım. Enes devamla dedi ki, rükudan 10 tesbihat, secdede de o kadar tesbihat tahmin ettik. 2584. hadis. Es-Sadi babasından veya amcasından naklediyor. Resulullah Aleyhisselam'ın namazını kılarken dikkatle baktım, rükû ve secdelerinde üçer kere Subhanallah ve bihamdi diyecek kadar duruyordu. 2585. hadis. Gunder'in bir rivayetinde denir ki İbnül Eş'as zamanında Kufe'ye Matara İbn-i Naciye adında biri galebe çaldı. İbn Abbas'ın oğlu Ebu Ubeyde İbni Abdullah'a halkın önüne geçip namaz kıldırmasını emretti. Ebu Ubeyde namazı kıldırırken başını rüküden kaldırdığı zaman ben Allahümme Rabbena ve lekel hamdü mines semavati ve minel ardı ve minel şaeti ve min şeyin ba'du ehles senai vel mecdi la maniye lima atayte ve la mutiye lima menate ve la yenfe'u zel ceddi minkel ceddü duasını okuyunca kadar kıyamda durdu. El Hakem der ki, bunu ben Abdurrahman İbni Ebi Leyla'ya zikrettim. Dedi ki, Bera İbni Azib Allah'ı işittim. Resulullah Aleyhisselam'ın kıldığı namazın rükû, secdesi, rükû ve secdenin başına kaldırdığı zaman ki ve iki secde arasındaki fasılaları birbirine yakın uzunluktaydı demişti. Şube der ki, ben bunu Amr İbni Mürre'ye söyledim. O da ben İbni Ebi Leyla'yı gördüm. Onun namazı böyle değildi dedi. 2586. hadis. Sahih'in bir rivayetinde şöyle gelmiştir. Resulullah Aleyhisselam'ın rükû ve secdesi ve iki secde arasındaki fasıla ile rükûdan başını kaldırdığı zamanki fasıla, kıyam ve kuut oturma hariç birbirine yakın miktardaydı. 2587. hadis. Zeyd İbni Vehb anlatıyor. Huzeyfe'de bir adamın namaz kılarken hile yaptığını görmüştü. Sen bu namazı ne zamandan beri kılıyorsun diye sordu. Adamcağız 40 yıldan beri dedi. Huzeyfe, öyleyse 40 yıldan beri namaz kılmadın. Bütün kıldıkların boşa gitmiş. Şayet bu şekilde namaz kılarak ölecek olursan Muhammed'in fıtratından başka bir fıtrat üzere öleceksin dedi ve ilave etti. Kişi namazı hafif kılar ama buna rağmen tam kılar, güzel kılar. 2588. hadis.
Abdurrahman İbni Şibr radıyallahu anh anlatıyor. Asah aleyhisselam karga gagalamasından, vahşi hayvanlar gibi kolları yaymaktan, kişinin mescide deve gibi mekan tutmasından nehyetti. Velhamdülillah.